Limasol Türk Kooperatif Bankası'nın sayın hissedarları, kıymetli müşterilerimiz, çalışkan çalışanlarımız ve değerli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı, hepinizi saygıyla selamlarım. Bankamızın tüm Kıbrıs'ın bankası olmakla ilgili bir tesadüfle başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında güneyden kuzeye göç ederken Barış Harekatı sonrası o zamanın yöneticileri bankamızın tüm evraklarını ve belgelerini ve parasını kendi eşyalarının yerine bizim bankamızın belgelerini taşıyarak bugün bankamızın hayatta olmasını sağladılar. Ve onların bu hareketiyle güneyden kuzeye taşınabilen tek kooperatif bankası Limasol Türk Kooperatif Bankası'dır. Türkiye ve Avrupa'da hizmet sunan bir dünya markası olmasıdır ve olacaktır.
Geleceğin yıldızlarını da parlattık, tiyatro sahnelerinin ışıklarını da. Çocuklarımızın bugünü ve yarını için de sorumlulukla çalıştık, hayatınızı kolaylaştıran yenilikler için de. Bıkmadan, usanmadan gece gündüz çalışanı da destekledik, el emeği göz nuruyla kültürümüzü yaşatanı da. Kuşaktan kuşağa güven olduk, tüm topluma umut olduk. Sizlerin desteğiyle her yeni gün güç kazandık.
Limasol Türk Kooperatif Bankası tüm hizmetlerinde kaliteden ödün vermeden her zaman en iyi hizmet kalitesiyle ayrıcalıklı ve ilkleri yaratacağı hizmetleriyle adından söz ettirmektedir. Bu ağaç gibi büyüyoruz. Geçmiş dönemlerde bankamıza hizmet etmiş tüm vefat edenleri minnetle anarken hayatta olanları da şükran ve teşekkürlerimi sunarım. Çok işler başardık. Bunları hepsi sizlerin üstün gayreti ve özverileri sayesinde oldu. Ben hepinize, bütün grubumuzun çalışanlarına çok teşekkür ederim. Kıbrıs'ın en değerli markası Limasol Türk Kooperatif Bankası nice seksen, yüz seksen, iki yüz seksen yıllar ülkemize hizmet etmeye devam edecektir.